Merhaba sevgili dostlar. Şehirlerin bir yaşayan tarihleri vardır, bir de tarihi yaşatanları. Bunların yanında nadir olarak da tarihi hem yaşayan, hem yaşatan, hem de geleceğe aktaranları vardır. Elimde tutmuş olduğum kitap, Profesör Doktor Sakine Eruz hocamızın Evrensel Kastamonu Öyküleri ismini taşıyan kitabı. Bu kitap bir öykü kitabı değil sevgili dostlar. Bu kitap Kastamonu'nun yaşayan tarihinin kendi anılarını derlediği bir hikaye, bir öykü tadında kitaba aktardığı ve gelecek nesillere aktardığı, tarihi de yaşadığı gibi yazdığı bir eser. Bu eserinde üç bölüme ayırıyor eserini Sakine Eruz hocamız. İlk bölümünde hayatına dokunan dört tane önemli şahsiyetin anılarını bizimle paylaşırken, ikinci bölümde ailesinin anılarını, özellikle bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yıllarına ait olan Kastamonu'nun hayat tarzını, yaşantısını da içine alarak, harmanlayarak anlatıyor. Ve son bölümde de çok akademik ve aslında, e, bir kaynakça niteliği taşıyacak olan, e, Kastamonlu olmayı, olmayı ayrıcalık sayan bir sülalenin on yedinci yüzyıldan günümüze gelen öyküsünü bizlere aktarıyor Sakine Eruz hocamız. on yedinci yüzyıldan günümüze gelen bu öykü nedir? Ee, Sakine Eruz hocamız hem kendi tarafından hem eşi tarafından çok köklü bir aile yapısına sahip. Ee, şunu söyleyebilirim. Salim Efendizadeler olarak bildiğimiz geçtiğimiz asrın önemli ailelerinden birisine mensup olan Sakine Eruz hocamızın aynı zamanda Nasrullah Kadı Camisi'ni genişleten, Münire Medresesi'ni yapan, e, Aşir Efendi Hanı'nı yapan, Reisül Kütap Hacı Mustafa Efendi ve Şeyhülislam Aşir Efendi'nin de e, torunlarından birisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu kitabı okuduğunuz zaman bir tarih olan ailenin hayatından kesitleri, bin dokuz yüz altmışlı yılların Kastamonu'daki hayat tarzını, yaşantısını ve bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki insanlar arasındaki sevgiyi, saygıyı, dayanışmayı, birlik ve beraberliği bir öykü tadında okuyacaksınız. Profesör Doktor Sakine Eruz, Evrensel Kastamonu Öyküleri, keyifle okuyun.